Havadan 4 puanlar geliyor. Gold Kart'la Carrefour'da 100 YTL alışveriş yapana 10 YTL değerinde Gold puan hediye. Gold Kart şimdi Carrefour'da. Büyük fırsatı kaçırmayın.
Sattım, kazandım. Çok aldım, çok kazandım. Yatırdım, yitirdim. Ders aldım, kızdım, çok kızdım. Baştan başladım, yürüdüm, büyüdüm, gördüm, geçirdim. Güldüm, geçtim, vazgeçmedim. Buradayım, kârdayım. İşimin başındayım. Renault'la ticareti seviyorum.
Merinos yine kampanya, yine ortalık karman çorman. Getir eskiyi götür yeniyi kampanyamız başlamıştır. Buyurun, buyurun gel. Kapışılıyor.
Ne güzel, ne güzel. Eskisini getir, yenisini götür kampanyanızı duydum ve getirdim.
Demek eskimiş halınızı getirdiniz.
Neyinizi?
Halınızı, halınızı.
Ha, hanımımı getirdim tabii. Tam 40 sene oldu. Artık değiştirmek lazım.
Efendim biz hanımları değiştirmiyoruz, halıları değiştiriyoruz, halıları.
Yapma ya.
Ya.
Eyvah.
Seni sağır seni Allah'ın cezası. Sağır duymaz uydurur. Evet beni değiştirirsin.
Karıcığım ben yanlış anlamışım.
Seni halı yapayım da gör.
Maksimum karta 20 ay taksitle. Merinos, yaşadığınız her
Hız sınırlayıcısı, ekonomik HDI motor seçenekleri daha bitmedi. Sabit merkezli direksiyonu, ABS, hız sabitleyici, şşt bir dakika. Ve sınıfının çok üstünde donanım seçenekleriyle 29.886 YTL'den başlayan fiyatlarla. Citroen C4. Teknoloji işte şimdi aşka geldi.